Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir fırında tavuk hazırlayacağız. Önden bir marinasyon yapacağım. Yaklaşık böyle bir saat kadar, bir iki saat bekleteceğim. Ne kadar çok bekletirseniz tabii o kadar iyi biliyorsunuz. E, ama benim böyle bir iki saatlik bir sürem var. Bekleteceğim. Sonrasında da yanına soğanlı sebzesini, çok da sebzelik bir şey yok evde ama işte yeşil biber olsun, patates olsun, umuyorum onlar <laughs> vardır. Onları ekleyip fırına vereceğiz. Önce üzerini folyo ile, yağlı kağıt ve folyo ile kapatıp bir süre pişireceğiz. Sonra da açıp üzerlerinin kızarmasını sağlayacağız. Böyle harika bir tavuk yemeği olacak. Yanına da kremalı mantarlı fettuccine yapmayı planlıyorum. Bunu da ikinci bir videoda, yani bundan sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Yani bugün ikisini birden sizlere çekeceğim. Umuyorum ki beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve de diğer tarifleri e, atlamamak için, onları kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Hadi bakalım tarife geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada bir paket kemiksiz tavuk but var. Şimdi ben bunun üzerine şöyle bütün yemeği kaldıracak kadar bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı diyeyim kimyon. Şöyle üzerlerine koyalım. Ondan sonracığıma toz biber, yine yarım çay kaşığı kadar toz biber koyacağım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar karabiber. Biraz biberiye ekleyeceğim lezzet katsın diye. Şöyle. Ondan sonra tabii ki en çok lezzet verecek şey benim en sevdiğim. Şöyle bol sarımsak ekliyorum. Ve de yağımızı koyalım. Şimdi şöyle bol yağımızı da ekleyelim. Şimdi öncelikle üzerini kapatarak pişireceğim. Dediğim gibi yaklaşık bir yarım saat kadar. Arkasından bir on beş yirmi dakikada üzerini, üzerlerini daha doğrusu kızartana kadar pişireceğim. Bunun için şöyle bir şey hazırladım. Dışında folyo var. Arka tarafında pişirme kağıdı. Çünkü folyo yemeklere değsin istemiyoruz biliyorsunuz ki. Böyle iyicene kapatıyoruz. Tamam mı?
Şöyle bir çatalla birkaç delik de açamayacağım. Ne çatalmış arkadaşlar. Neyse, yırtık delik fark etmez. Tamam. Evet. Şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Yarım saat sonra üzerini açarken göstereceğim. Evet. Tavuk yemeğimizin üzerini açıyoruz. Yaklaşık bir yarım saattir pişiyor valla. Pek içi pişmemiş ama bakalım. Şimdi üzeri açık bir şekilde, bu arada üst kısımda değil, fırının ortasında tekrar fırına gönderiyorum. Evet, tavuk yemeğimiz pişti. Şimdi hemen fırından çıkarıp sizlere gösteriyorum. Harika oldu. Üf, kokusu falan var ya, inanılmaz. Bakın gördüğünüz gibi fırında tavuk yemeğimiz hazır. Umuyorum ki bu tarifi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Şu böyle yağına falan atarsa ekmek bana bana afiyetle yiyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Nice videolarda görüşürüz.